TikTok'ta sana bir mesaj attıktan 3 gün sonra mı buluştunuz?
Evet.
Gittiniz kafeteryaya, ne içtiniz, ne yediniz?
Çay, kahvaltı.
Kahvaltıya gittiniz.
Evet.
Kahvaltının parasını kim ödedi?
Kendisi ödedi.
İyi bari en azından onu ödemiş.
O mu ödedi kahvaltı parasını?
Evet.
2000 liraya almış zaten.
Yani senden aldığı parayla ödedi.
Evet.
La havle ve la kuvvete illa billahi aliyyül azim ya. Vallahi billahi.
Bir de adam o Fatih'ten Esenyurt'a gelmiyor, sen Esenyurt'tan Fatih'e geliyorsun.
Evet.
Ama hayatım bak çok özür diliyorum, beni affedin ama başka bir şey de söyleyemiyorum. Böyle kocaya yanmış gibi de dolanılmaz. Yani ahlaklı insan vardır, ahlaksız insan vardır.
Müge Hanım.
Ahlaklı insanın karşısına ne çıkarsa çıksın o kendi ahlakından bir nebze olsun şaşmaz. Ahlaksız insana da ne yaparsan yap, istediğin yere kapat, o gene yapacağını yapar. Yani burada Abdullah'a da annene baksaydın o zaman hani adama da TikTok'ta sana bir mesaj attıktan 3 gün sonra mı buluştunuz?
Evet.
Gittiniz kafeteryaya, ne içtiniz, ne yediniz?
Çay, kahvaltı.
Kahvaltıya gittiniz.
Evet.
Kahvaltının parasını kim ödedi?
Kendisi ödedi.
İyi bari en azından onu ödemiş.
O mu ödedi kahvaltı parasını?
Evet.
2000 liraya almış zaten.
Yani senden aldığı parayla ödedi.
Evet.
La havle ve la kuvvete illa billahi aliyyül azim ya. Vallahi billahi.
Bir de adam Fatih'te oturuyor. Sen Esenyurt'tan, o Fatih'ten Esenyurt'a gelmiyor, sen Esenyurt'tan Fatih'e geliyorsun.
Evet.
Ama hayatım bak çok özür diliyorum, beni affedin ama başka bir şey de söyleyemiyorum. Böyle kocaya yanmış gibi de dolanılmaz. Yani ahlaklı insan vardır, ahlaksız insan vardır.
Müge Hanım.
Ahlaklı insanın karşısına ne çıkarsa çıksın o kendi ahlakından bir nebze olsun şaşmaz. Ahlaksız insana da ne yaparsan yap, istediğin yere kapat, o gene yapacağını yapar. Yani burada Abdullah'a da annene baksaydın o zaman hani adama da sen de karına baksaydın demenin bir anlamı yok. Bir şey söyleyeceğim, sen oğlum deyince niye sinirlendin? Ben oranın cevabını anlamadım.
O oğlum demeyecek.
Ama oğlum demek güzel bir şey.
Hayır deme. Oğlum güzel de olsa diyemez.
Niye?
Sen de diyeme.
Yok sana ne diyeceğim zaten, evlat olsan sevilmezsin ya. Allah yazdıysa bozsun yani.
Sen de diyeme.
Ben zaten demem.
Dümdüz gittim.
Hadi. Seni Tayfun bu köşede görseydi ne yapardı?
Ne yapacaktı ki?
Sen kendin söylüyorsun, önüne çıkıyor gelme diyor ya, ne yapardı sence? Kendi kendi konuşuyor.
Ne yapacak? Gelir şu alnımdan öperdi. Ne yapacak?
Aa, lambır lambır. Aa, lümbüş lümbüş. Geç bunları geçeyim sana. Geç bunları keseyim sana.
Lümüş lümüş. Ağlamış lamış. Geç bunları geçeyim sana.
Beni de her şeyde ortaya atmayın kardeşim. Benim de her şeye verilecek cevabım var ama muhatap almıyorum artık.
Ben şimdi evleniyorum. Ben buna nasıl bakacağım? Para mı var?
Çalış.
Nerede çalışacağım?
Diye milletin arkasına saklanıyorsun ya. Sen erkek misin? El alemin anasına mesaj atıyor.
Erkeğim, erkeğim, erkeğim.
Sen mi erkeksin? He, hadi gel takıl benimle.
Bu devri erkek.
Kayıtlarda çıkmaz dedin. Kayıtlar çıkıyor Sinan.
Çıkmaz.
Çıkmış Sinan, çıkmış.
Hayır.
İstediğin gibi birilerine korkak korkak mesaj at diye seni biri yanlış yönlendirmiş.
Kim yanlış gönderecek beni?
Biri yanlış
E sen çıkmaz düşünün.
Ben kendim alttan mesajı.
yönlendirmiş.
Bak kim der şuna mesaj at diye.
Peki niye numaranı gizliyordun?
Ya ben gizliyorum ki ben numaramı kimseye göstermiyorum.
Korkuyor muydu? Korkuyor muydu?
Niye?
Korkuyor muydu?
Niye korkacağımışım? Korksam mesaj atmazdım.
Korkmuyorsan
Niye o zaman açık açık atmıyorsun mesajını?
Ben buna da ona da korksam ben mesaj atmazdım.
tamam, niye gizliyorsun numaranı diyor.
Küfür etmezdim.
Niye gizliyorsun numaranı? 50 yaşında adam pavyona gideceksin. Pavyonda ne işin var? Ne yapacaksın sen pavyonda? Sen pavyonda ne işin var bir kere senin? Sen pavyonluk adam mısın?
Kazım, bu arada sana da söylüyorum. Seni durmadan arıyorum. Niye açmıyorum telefonu?
Tıkladın mesajlara.
Evet.
Hiç utanmadın.
Evet. Niye utanayım?
Utanma yok ki sen de utanasın. Utanma duygusu olan utanır. Utanma duygusu olmayan nasıl utanacak?
Niye utanayım ki? Ben kimseyi görmedim. Kimse de bana böyle bir şey yaptıramaz. Ben kime ben ne işime bakarım, gücüme bakarım.
Erkekler güvenilir olsaydı Allah her cuma toplatıp nasihat verdirmezdi.
Dinleyeceğinizi bilse sizi de çağırırdı ama yok, bir dakika susmazsınız.
Niksar'da.
Kim?
Bayakı dediğiniz karı.
Kim diye?
Bayakı dediniz ya.
Ne dedim?
Bayakı dediniz ya, ağzıma almam bunu ben.
Bayaka mı dedim diyor, ne diyor? Ya jandarma yalan mı söyleyecek kardeşim? Hepimiz de
Ben halıya kendimi nasıl sarayım Tufan?
böyle yatarsın, böyle böyle
Jandarma içeri girdiğinde sen o
Şimdi
dönersin.
şekilde bulmuşsun.
şurada halı var. Ben şuraya nasıl biri sen bana şurada halıya yardım edeceksin ki ben seni diyeceğim halıya beni sardın sen diyeceğim.
Ay niye içine koydun mu kendini böyle döndürürsün.
Böyle kanun mu var lan?
Aşk nedir teyzem? Aşk körebe oynamak gibi kızım. Hepimiz kördük, ebemizi gördük.
Burada tutuyorlar, dışarıda tutamayacaklar bak kimse seni.
Tamam tutmasınlar. Ne yapacağım?
Ulan bak çık git buradan.
Hadi bakalım görüşelim.
Gideceğim.
Çık yürü hadi.
Gideceğim.
Seni parçalarım parçalar.
Hiçbir şey yapamazsın.
Niye kaçıyorsun ayağa kalktın mı?
Niye kaçacağımışım?
Kaçma. Kaçma bir sen.
Tamam gel.
Madem ki bakamayacaksın. Madem ki analık görevini yapamayacaksın. O zaman zırt pırt iki günde bir ne habire kalıyorsun?
<laughs>
Yok sen benim babam yaşındasın.
Racon kesen insanım ben, racon kesen.
Bak sen racon kesebilirsin. Sen benim babam yaşındasın diyeyim bak.
Sağ ol. O zaman kabadayılığına leke sürülmemesi için.
Ne diyeyim abi?
Ya ne diyeyim?
Urlar tükeniyor mu?
Kara topraktan mezarlığı mı kastediyor?
Tükenmez. Mesela urlar mesela işte oradan mı tükenmez.
Kara toprak tükeniyor mu? Tükenmez. Oradan oraya bağlanır bağlanır. Öyle mi? Yani ya benimsin ya kara toprağın. Hani öyle bir söz vardır. Onu mu duydun? Onu mu yazdın?
Hayır.
Ne?
Şimdi mesela ben mesela genç kız aldım.
İçinde insanlar var yani. Burada genç kız falan da yok yani.
Kim
Telefona 5 dakika baksak şarj bitiyor. Sokakta 2 adım atsak para bitiyor. Biraz mutlu olsak heves bitiyor. Bir bok yapmadan ömür bitiyor.
Sığınacak liman aradım.
Ya bu adamlar liman olur mu?
Dertleşmek için birini aradım.
Ha buradan gitti. Hadi.
14-15 yaşında saç düzleştiricisiyle kaçanlar, 68 geçtikten sonra düdüklü tenceresiyle kaçıyorlar sayın seyirciler. Bir dakika ya, vallahi göndermiş. Ömrüm sana feda olsun, ömrüm seni seviyorum, küsme. Ay canım benim, çok teşekkür ederim. Kaç lira göndermiş? Çok teşekkür ediyorum. Ay canım benim ya, çok teşekkür ediyorum. Araba plakam kadar göndermiş. <laughs> Ya bunu saklayacağım, bu ne kadar Ne kadar güzel.
Canım benim, çok teşekkür ederim.
Herkes bir gün intikamını alır. Geç alır, erken alır. Zamanında alır, zamansız alır. Ama alır. İntikam yemeği geç yenir.
Doğduğun gün güneş tutuldu.
Vallahi ben öyle bir şey bilmiyorum.
Kırkında dere kurudu.
Hayır.
Hamama vardın, harman tutuştu.
Başka bir şey etmedi.
Köye döndün, sel bastı, ekine kıran girdi.
Hayır, öyle bir şey yok.
Salgın çıktı, insana kıran girdi.
Ya rahat dursunlar.
Yetti gayrı, git başımdan!
Tamam, sinirlen, sinirlen.
Seni çekecek derman kalmadı bende.
Adamı sinirlendirme.
Cehenneme kadar yolum var. Benden atla da nerede patlarsan patla.
Geçen de diyordum beyninden kan getireceğim diyordun.
Git, git başımdan da ben de oh diyeyim. Yetti gayrı, yetti.
Kaç doğumlusunuz siz beyefendi?
Ben 35 yaşındayım.
Sen daha biraz çık.
37 yaşındayım ben normalde.
En az 45-50.
Tamam eyvallah, ben 55 yaşındayım. Tamam, kabul ettik.
Ağzında dişi kalmamış, hala 30 yaşındayım, 35 yaşında bizi kandıracak. Aslında yeniden dünyaya gelsem şöyle bir kadın olmayı çok isterim. Bak gerçekten bunu genç kızlara da örnek olsun diye söylüyorum. Şöyle yapayım.
Evet.
Ay taşıyamıyorum. Ay bunu yapamam. Ondan sonra ay çok yoruldum falan, parmağım sıkıştı. Bak o zaman var ya herkes üzerine nasıl eğiliyor.
Evet.
Böyle her şeyi yaparım dedikçe herkes sana her şeyi yapıyor.
Nazlı olacaksın, değil mi? Yüklüyor, evet.
Ay benim psikolojim bozuluyor bunları duyunca falan. Kimse sana kötü bir şey de anlatmıyor. Bir daha dünyaya gelsem öyle olacağım. Çamaşırını sen yıkamıyor musun o adamın?
Makine yıkıyor. Yani ben öyle bir şey görmedim.
Hayır, çamaşırını sen yıkamıyor musun?
Yani makine yıkayım Müge abla.
Adı neymiş bunun?
Adamı sinirlendirme.
Ben seni bulurum, parçalarım seni, merak etme sen.
Tamam mı? Geçen de diyordun beyninden kan getireceğim diyordun.
Yeni yılın nasıl geçti Sinancığım?
İyi.
He, ne yaptın?
Yattım.
Yattın uyudun. Baktın mı böyle telefona falan?
Hayır.
He?
Hayır.
Telefonda duruyor mu diğer kadınların mesajları? Bir ay yeni yıl mesajı attı mı canım benim? He?
Hayır.
Atmadı mı? Niye vaz mı geçtin o işlerden?
Evet.
Gerçekten vaz mı geçtin?
Evet.
Ne kadar süre?
Çok.
Çok uzun süre. TikTok'ta sana bir mesaj attıktan 3 gün sonra mı buluştunuz?
Evet.
Gittiniz kafeteryaya, ne içtiniz, ne yediniz?
Çay, kahvaltı.
Kahvaltıya gittiniz.
Evet.
Kahvaltının parasını kim ödedi?
Kendisi ödedi.
İyi bari en azından onu ödemiş.
O mu ödedi kahvaltı parasını?
Evet.
2000 liraya almış zaten.
Yani senden aldığı parayla ödedi.
Evet.
La havle ve la kuvvete illa billahi aliyyül azim ya. Vallahi billahi ya.
Bir de adam Fatih'te oturuyor. Sen Esenyurt'tan, o Fatih'ten Esenyurt'a gelmiyor, sen Esenyurt'tan Fatih'e geliyorsun.
Evet.
Ama hayatım bak çok özür diliyorum. Beni affedin ama başka bir şey de söyleyemiyorum. Böyle kocaya yanmış gibi de dolanılmaz. Yani ahlaklı insan vardır, ahlaksız insan vardır. Ahlaklı insanın karşısına ne çıkarsa çıksın o kendi ahlakından bir nebze olsun şaşmaz. Ahlaksız insana da ne yaparsan yap, istediğin yere kapat, o gene yapacağını yapar. Yani burada Abdullah'a da annene baksaydın, o zaman hani adama da sen de karına baksaydın demenin bir anlamı yok. Bir şey söyleyeceğim, sen oğlum deyince niye sinirlendin? Ben oranın cevabını anlamadım.
Oğlum demeyecek.
Ama oğlum demek güzel bir şey.
Hayır deme. Oğlum güzel de olsa diyemez.
Niye?